Değerli meclis üyelerim, sayın basın mensupları arkadaşlarımız, AK Parti ilçe başkanım ve yöneticileri, Pazarcılar Odası Yönetim Kurulu üyeleri, hepiniz hoş geldiniz. Sayın muhtarlarım, tabii muhtarlarımı unutmayalım.
Nihat'ı hele hiç unutma.
Nihat'ı unutmam, hiçbirini unutmam. Değerli arkadaşlarım, evet 15 Temmuz hain FETÖ darbesinin, darbe girişiminin 4. yıl dönümü ve biz bu darbe girişimini şiddetle, nefretle kınıyoruz. Tüm darbelere, darbe girişimcilerine de bu ülkede Cumhuriyet Halk Partisi var oldukça geçit olmayacağını bilmenizi istiyoruz. Ancak FETÖ'yü besleyenler, FETÖ'nün büyümesine yardımcı olanlar, bu süreçlerde birlikte hareket edenleri de asla unutmayacağız. Bunun da böyle bilinmesini istiyoruz. 251 şehidimizi de rahmetle anıyoruz. Yaralılarımıza da acil şifalar diliyoruz. Ve onların iyileşmemiş olanları var ise bir an önce sağlıklarına kavuşmasını diliyoruz. Değerli arkadaşlarım, 11 Temmuz. 11 Temmuz Srebrenica katliamının 25. yıl dönümü. Srebrenica katliamı diyorum, aslında katliam değil, soykırım. Ve soykırım olarak da tescil edildi aynı zamanda. 25 yıl önce Bosna'da 11 Temmuz'da Srebrenica'da 8372 Boşnak vatandaşımız, ki benim hemşehrilerim, benim doğduğum topraklar orası, kadın, çocuk, erkek, büyük küçük demeden bir hafta içerisinde katledildiler. Soykırıma uğradılar. Erkekler otobüslere bindirildi ve dağlarda katledildiler. 280 bin kişi bu Bosna Savaşı zamanında öldü. 20 bin kişinin hala cesedi bulunamadı. Toplu mezarlarda yatıyorlar. Oradaki şehitlerimize de Allah'tan rahmet diliyorum. Bu süreçte 50 bin kadın tecavüze uğradı. 30 bin irade dışı doğum yaptılar. Kadınlar bunun tabii özellikle ne demek olduğunu herhalde hepimizden daha iyi bilirler. Onun için bu soykırımı Lanetliyorum. Bunun unutulmaması ve unutturulmaması gerektiğini düşünüyorum. Az önce Suat kardeşimin dediği gibi 15 Temmuz'u unutmayacağız. O süreci oraya getirenleri de 11 Temmuz'da Srebrenica'da soykırıma uğrayanları da. Yarın akşam saat 19'da Kartal'da Srebrenica anıtı önünde bir anma etkinliğimiz var ve hepiniz davetlisiniz. Teşekkür ediyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz Faruk Bey'e.
Sayın Başkan, Sayın Meclis Üyeleri, değerli basın emekçileri, Bakırköy halkı hepinizi saygıyla selamlıyorum. 15 Haziran 2017 günü Güven Park'ta başlayan, 9 Temmuz 2017 günü 25 gün sonra Maltepe'de büyük mitingle finallenen adalet yürüyüşünün bir tanımı olacaksa, Hindistan kurucu başkanı Mahatma Gandhi'nin şu sözü olur. Önce görmezden gelirler, sonra sana gülerler, sonra seninle dövüşürler ve sonra sen kazanırsın. Bu yürüyüş Güven Park'ta başladığında en fazla Ankara sınırına kadar yürürler deyip görmezden geldiler. Bunlara inat yürüyüş devam etti. Yürüyüş Bolu'ya vardığında zamanın başbakanı ve İstanbul seçimlerinin duble kaybedeni Binali Yıldırım dedi ki, yahu Maltepe'ye hızlı tren var, neden yürüyorsunuz diye alay etmeye çalıştı. Adalet yürüyüşünün her adımında katılımın arttığını görenler kavga ve provokasyona başladı. Güzergah boyunca yürüyüşe katılanlara küfredenler, taş atanlar oldu. İktidar bunu engellemek yerine o zaman Adalet Bakanı adalet yollarda aranmaz diye provokasyonu arttırdı. Katılanlar 10 binlere ulaştığında ise Düzce'deydik. Maalesef o zaman katılımcıların dinlenme alanına gübre döküldü. Aslında bu gübre değildir. Zamanın belediye başkanının kartvizitidir. Bu yürüyüşün hikayesi, bu yürüyüş 420 kilometrelik bir mesafe değil, adalet için yola düşenlerin, bu yola revan olanların ve bu yola yoldaş olanların hikayesidir. Bu yürüyüş 25 günlük bir zaman dilimi değildir. Demokrasi, adalet, hak, hukuk, özgürlük için ve bunun özlemiyle duyanların her gün, her saatin mücadelesidir. Bu yürüyüş 70 yaşındaki birinin yürüyüşü değildir. Bu yürüyüş Dersim'de 7 çocuklu bir ailede doğan ve daha sonra Cumhuriyet'in imkanlarıyla eğitimini tamamlayan ve yine Cumhuriyet'in kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olan Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun yürüyüşüdür.
Yürüyüşe tek başına başlayan, sürdüren ve devam ettiren Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na bu yürüyüşünden dolayı minnetlerimi ve saygılarımı sunuyorum. Ayrıca bu yürüyüşte emeği geçen herkese de saygılarımı sunuyorum. Ve Nazım'ın şu dizeleriyle devam etmek istiyorum. Yürümek, yolunda pusuya yattıklarını, arkanda çelme taktıklarını bilerek yürümek. Yürümek, yürekten, gülerekten yürümek. Ayrıca arkadaşlar, bugün maalesef acı bir günün yıl dönümü. Bundan tam 7 yıl önce Gezi direnişi esnasında katledilen Ali İsmail Korkmaz'ın ölüm yıl dönümü. Bu memlekette vicdanı olan insanlar bilir ki gecenin kör karanlığında tekmeyle sopayla öldüren katilleri biz unutmayacağız. Vurmayın öldüm diyen Ali İsmail Korkmaz'ı unutmayacağız. Oğlumun canı çok acımıştır. Keşke silahla öldürseler diyen annenin bu acısını unutmayacağız. Ve Ali İsmail Korkmaz'a saygılarımızı, minnetlerimizi sunuyoruz. Sağ olun.
Evet.